Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle kuşlar geldi. Ermeni zinciri diyorlar bunlara. Bilginiz olsun, böyle tek tek atayım. Bu erkek. Beyler baba erkek bu. Ermeni zinciri diyorlar. Devamı tek tek atayım. Bu öyle bir erkek. Evet arkadaşlar, böyle bir tane dişi. Dişi ya da erkek bilmem. Erkeği daha çok benzettim. Evet, bunlar Ermeni zinciri arkadaşlar. İsteyen varsa bu akşam yayında çıkacak bunlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, böyle bir tane daha dişi. Ermeni zinciri. Ben bunu çok beğendim. Bir de sabun erkeği çok beğendim. Bu sabun erkek bunların babası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bundan aynısından bir tane daha var. Onu da atayım. Evet, bu tüye girmemiş bir yavru. Böyle Ermeni zinciri. Bakın arkadaşlar, hoşunuza giden varsa akşam yayına çıkacak. Bakarsınız, beğendiğinizi alırsınız. Evet, böyle bir tane dişi var. Benekli dişi. Bir tane de böyle dişi var. Onu da göstereyim. Bir tane de tepeli çıkmış. Ee, bir tane de ön tepe gibi olan var. Böyle tepeli. Dön şöyle, senin göğsün, göğsün önemliymiş. Şöyle görüntüsü, görüldüğü gibi göğüslerine bakın. Arkadaşlar kuşların. Göğüsleri falan çok güzel. Simsiyah. İkisi de simsiyah. Evet arkadaşlar, akşam bu akşam bu kuşlar yayına çıkacak. Ayrıca beyazlar da aldım. Beyazlar da yayına çıkacak. Akşam yayında görüşmek üzere. Biz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.